Selamlar balık burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu güneş balıklar, yani normal burcumuz, ay balıklar, Venüs balıklar ve yükselen balıklar izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi balık burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsini okuyorum. Evet, şimdi bakalım genel enerjinize ne var ne yok. Balıkları güncel enerjide neler temsil ediyormuş? Tılsım olmuş bir tamamlanma enerjisi. Belki böyle e, aile hayatınızda genel olarak bir iyileşme olabilir. E, bir kısım böyle nasıl derler, ufak şeylerde böyle güzellikler bulmuş olabilirsiniz. Şöyle kartı da göstereyim. Tılsım olmuş, toprak olmuş diye de geçer. E, yani böyle hayatta mutlu olacak bazı şeyler bulmuş olabilirsiniz. Belki ilişkinizde, belki aile hayatınızda. Genel olarak hayata baktığınız pozitif noktalar olabilir. Somut bir takım getiriler almış olabilirsiniz. Belki e, finansal anlamda bazı gündemleriniz olabilir. İşte bir miras konuları, işte e, özellikle babayla alakalı e, bazı parasal gündemler olabilir. Genel olarak böyle. Şimdi bakalım e, aklınızdaki kişinin hislerine, duygularına. Eğer buraya kadar uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Ne var ne yok. Bir detaylandıralım bakalım sevgili balıklar. Hmm. Şimdi aklınızdaki kişi de e, aldığım burç etkileri şunlar. Öncelikle Koç, e, Başak etkisi aldım bir kısmınız için. Bu iki etkiyi aldım. Koç ve Başak'ı aldım şu anda. E, aklıma daha bir şey gelirse, ha bir de Koç, Başak ve Yengeç etkisi aldım. Bu üç burcu aldım. E, bunlardan bir tanesi belki aklınızdaki kişi de olabilir veya bu etkileri taşıyan haritasında bir konum olabilir. E, genel olarak bu noktalarda e, olan kişiler olabilir. Şimdi bakalım aklınızdaki kişide bir kupası duygusal olarak zihninde. Size karşı bir kupa uzatmak, yani duygularını ifade etme yönünde bir adım atmak. Şey gibidir, bu kartta mesela suyun üstünde nilüferler vardır, bakın şurada yeşil yeşil. Suyun altında da bir yaşam olduğunu ifade eder aslında bu nilüferler. Yani orada bir yaşam var, orada bir doğuş var. Bununla alakalı bir takım gündemleri ifade eder. Şimdi bu şekilde bir durum. Yani kupa asıyla beraber aslında aklınızdaki kişinin size duygusal bir hamle yapmak istediğini, e, zihinsel olarak böyle sizi düşündüğünü ve duygusal olarak ilerlemek istediğini, sizinle bir takım duygularını ifade etmek, açmak istediğini söyleyebiliriz.
Size baktığımda ise kılıç sekizlisi. Yani eli kolu bağlı bir enerjidesiniz. Sanki böyle şey gibi, ya, ya böyle bulunduğunuz konumdan ötürü bu kişiye ilerleyemiyorsunuz. Yani aranızda e, bir takım engeller olabilir. Belki böyle üçüncü kişi engelleri olabilir veya böyle e, ortak bir alandasınızdır. Mesela ortak bir iş yerindesinizdir. Yanlış anlaşılmasın diye yürüyemiyor olabilirsiniz. E, veya böyle sizi bir takım baskılayan şeyler olabilir. Mesela kafanızı kurcalayan, ya şey gibi, ya hamle sırası bende değil. O uğraşsın, o etsin. Ondan sonra hep böyle oluyor ama ben günün sonunda yine aynı noktaya varıyorum. İşte e, ya adeta böyle zihninizde o kadar fazla kılıç etkisi var ki. Yani şey gibi, e, yani ben adım atarsam yine olaylar aynısına dönecek. Ben zaten toparlamayı biliyorum ama önemli olan onun toparlaması. O yüzden bir seviyesinde bile olsa o adımı atsın. İstediğiniz durumlar var. Şimdi e, eylemsel olarak baktığımda ise kupa şövalyesi. O kişiden size bir adım geliyor. Adım bekliyorsanız o kişiden bir adım gelir size. E, gerçekten hatta özlediğini de düşünüyorum. Çünkü kupa altılısı kartı gelmiş. Bu kişi geçmişten bir karakter olabilir ya. Böyle yeni biri değil bence. Köklendiğiniz, daha önce e, yani bağlantı kurmuş olduğunuz birisi. Eski sevgiliniz olabilir veya hali hazırda görüştüğünüz birisi olabilir. Yani bu eski birisi e, olması lazım. Yani yeni bir karakter değil, öyle söyleyeyim. Kupa şövalyesi size doğru bir adım. Tarot'un Romeo'sudur. E, size doğru bir adım atacağını görüyoruz burada. Ya çok <laughs> kameraya bakamıyorum ama. Değnek sekizlisi de sizin eylemleriniz. Baktığım zaman e, burada aslında bu kişiden size doğru ım, gelen o kupa, yani o duygusal adım, işte büyük çaplı bir adım olabilir bu belki. Yani duygularını ifade etme yönünde bir adım ama kendi tarzında. Sizin istediğiniz tarzda olmak zorunda değil. Mesela sizin istediğiniz tarz, işte onun sizi arayıp işte seni hiç unutamadım falan, seni çok özledim demesi olabilir ama onun tarzına göre hiç öyle bir şey olmayabilir bu yani. Onun tarzına göre e, o mesela çok aşırı bir adımdır. Yani onun bahsettiği adım mesela belki sizin ım, telefon numaranızı tekrar kaydetmektir. Örnek veriyorum. Ya da engeli kaldırmaktır. Böyle şeyler olabilir. Ee, o yüzden hani böyle bir duygusal bir adım gelecek. Şimdi değnek sekizi sizden de o tarafa bir iletişim, hızlı gelişen iletişim olayları e, geliştiğini gösteriyor. Yani şey sekizli vadelerde işte ayın sekizi olur, yirmi sekizi olur, on sekizi olur, sekiz gün, sekiz saat işte hani gibi. sekizin sizin için önemli olduğu e, günler olabilir. Bir süreç içerisinde size e, sizin o kişiyle bir iletişime geçeceğinizi görüyorum. Çok hızlı gelişen olaylar olacak. Şimdi size tavsiye kartı olarak Kılıç Kraliçesi vermiş. Bakın, yani eğer bu kişiye karşı böyle çok yaralayıcıysanız ya da böyle aranızda özellikle nasıl derler, Ya sizin haritanızda ve o kişinin haritasında belki böyle bir terazi etkisi ya da bir hava etkisi olabilir. İkizler, terazi ya da kova. Yani haritalarınızda bu etki olabilir veya böyle üçüncü kişi e, aracılığıyla aranıza böyle giren durumlar olabilir. Mesela işte bir terazi kişisi vardır. Sallıyorum yani terazi, ikizler ya da kova, bunlardan bir tanesi. Örnek veriyorum, terazi birisi var ve onun yüzünden aranız çok bozulmuş olabilir. Olayları böyle e, büyütmüş olabilir veya bu sizin kendi karakteriniz olabilir. Yani işte kendinizin egonuzdan dolayı bir takım durumları büyütmüş, abartmış olabilirsiniz. E, ve bir takım balıkların haritasında boğa etkisi de olduğunu düşünüyorum bu videoyu izleyen bir takım balıkların. Hepinizde değil ama bence birçoğunuzda hava etkisi var. E, ama bir kısmınızda boğa etkisi de sezdim. Kılıç kraliçesi e, biraz daha sivri dilliliğimizi azaltıyoruz. Yani böyle çok mantıklı düşünüyorsunuz. Evet, mantıklı düşünmeye devam edin. Ama çok böyle sivri dilli olmamaya çalışmanız lazım. Ee, biraz daha e, çok duygusal bakıyorsanız olaylara mantıklı bakmaya dönüşelim. Ama e, dediğim gibi e, sivri dilimizi biraz azaltmamız gereken bir süreç olması gerekiyor. Çok aşırı duygusal bakıyorsak da bunu birazcık artık mantıksal duruma çevirmemiz gereken durumlar olabilir. E, aranızda üçüncü kişi, yani hava etkili bir üçüncü kişi enerjisi varsa da bu kişinin etkisinde kalmamaya dikkat etmelisiniz. Şimdi gelecek hanesinde olaylar bence birazcık askıya alınacak. Asılan adam kartı gelmiş. Biraz daha böyle inceleyip analiz etmeniz gereken bir süreç gelecek. Yani kendinizi bu balık burcuna benzer bir kart, Neptünyen bir karttır. Kendinizi çok fazla kurban rolüne sokmamalısınız. Yani böyle işte ben yapamıyorum, edemiyorum zaten. Hayır, yani adım gayet de atabilirsiniz ya da bu olayları yönetebilirsiniz. Ama böyle bir enerji içerisine girebilirsiniz bir süre. E, olayları bir süre daha böyle karşı tarafta toprak etkisi e, olma ihtimali yüksek bu arada. E, Tılsım yedisi olayları biraz bu kişinin analiz edeceğini, hani potansiyel var mı yok mu, devam mı, tamam mı, buna birazcık bakacağını gösteriyor. Değnek üçlüsü kartı gelmiş. Bir de bu da geçmişi artık arkada bırakmak. Ee, eğer siz de bu geçmişe dahilseniz, yani işte ben artık bıktım bu kişiden, yani hiçbir şey olmayacak bundan tarzındaysa e, bu şekilde. Ama ben e, genel olarak sanki aranızda bir iletişim, güzel bir iletişime dönüşebileceğini düşünüyorum. Yani hani artık önümüze bakalım, bir başlangıç yapsak mı enerjisine doğru döneceğinizi düşünüyorum. Hadi bakalım. Güzel bir enerji bekliyor. Bir kart daha seçmek istedim buraya. Mahkeme kartı. Hmm. Şimdi mahkeme kartı gelmiş. Mahkeme kartıyla beraber de biraz böyle geçmiş defterler açılabilir ve hani artık o farkındalık durumundan sonra e, adeta bir uyanış yaşayabilirsiniz ve karşı tarafın özellikle bunu yaşayacağını e, görüyorum. Bu sebeple bir kısım ilişkiler bence komple bitme noktasına da gelebilir. Hmm, hani böyle bir farkındalık, ben artık geçmişi geride bırakıyorum ya hani dediğiniz. E, Buraya bir kart daha seçeyim. Evet, bir kule bir kule anı yaşa-, yaşanabilir. Yani ilk başta böyle önümüze bakalım, hani geçmişi arkada bırakalım gibi bir moda girilecek değnek üçlüsüyle. Sonra mahkeme kartıyla artık böyle bir farkındalıkların elde edileceğini düşünüyorum ve kuleyle o sistemin e, komple yıkılacağı. Hani mesela sağlam olmayan ilişkiler varsa, mesela işte e, bir takım evlilikler olabilir, bir takım işte uzun ilişki olabilir mesela, hani ama artık yıpranmışsınız. Bunu hani en ufak bir olayda düşünmeyin. Aranızda ufak bir olay yaşanmıştır. Bu tarz durumlar değil. Artık böyle çok fazla üçüncü kişi enerjisi girmiş, o girmiş, bu girmiş. Olay o kadar zedelenmiş ki hani hiç toparlanamayacak durumdaysa, hiç umudunuz yoksa artık kulenin komple sizi e, bu olayı yıkması, zaten yıkılması gereken bir olaya sistemin müdahale etmesi durumunun olacağını söylemek mümkün. Eğer hani ilişkiler güzel gidiyorsa da artık üçüncü kişi enerjisini komple yıkılması gibi düşünün. Yani hani artık oraya sistem müdahale ediyor, o kişileri aradan çıkarıyor olarak düşünebilirsiniz. Yani düzen komple değişecek bir kısım. E, balıklar belki taşınma süreci gibi şeylere de geçebilir. Çünkü kule kartı gelmiş, değnek üçlüsü. Belki böyle bir yurt dışı yolculukları işte vesaire, böyle kendinizi böyle kafanızı dinlemek, zihninizi e, de, dengeleyip nasıl derler, yeni bakış açıları elde etmek için, farkındalıklar elde edebilmek için, zihninizdeki duyguları anlamlandırabilmek için bir takım yolculuklara çıkabilirsiniz. Böyle durumlarda olabilir. Hayatınızda köklü değişimlerin olacağını söylemek mümkün ilişkisel anlamda baktığımız zaman. Işık olsun, şifa olsun. Bir tane de melek kartı seçmek istedim. Her zaman olduğu gibi. Aklınızdan bir soru tutun lütfen. Bakalım cevap alabilecek mi? Güzelce odaklanalım. Tuttunuz mu? Peki, tuttunuz diye düşünüyorum. Eğer sorunuz mesela şu şöyle olacak mı şeklindeyse halloldu kartı gelmiş. Ya da evet hayır, yani evet mi şeklindeyse mesela evet. İşte halloldu mesela diyelim ki tamam mı devam mı? Ee, ya bu konuyu sizin için hallediyor aslında. Ya bu durumdaki hayrı göreceksiniz. Olay mesela e, aranızda ufak bir e, gerginlik vardır. Bu olay düzelir, hallolur. Yani sistemin buraya bir müdahalesi olacak. E, ilahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor demiş. Yani ilahi sisteme güvenmeye devam edin. Her zaman olduğu gibi. Yani dua edenler dua edebilir. Meditasyon yapanlar meditasyon yapabilir. İlahi sistemle bağlantı kuranlar bağlantı kurabilir. Buradaki hayrı göreceğinizi söylüyor kartlar. Işık olsun, şifa olsun sevgili balıklar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.